Rabbim nasip ederse bu akşam size Nur suresi yirmi birinci ayet-i kerimesinin tefsirini yapacağım. Ayet Ayşe annemizin masumiyetiyle alakalı inmiştir. Ümmeti Muhammed'e herhangi bir kadına iftira edildiğinde, herhangi bir kadın hakkında çirkin bir mesele yaptığı konuşulduğunda ya da herhangi bir erkeğe iftira edildiğinde Müslümanların takınması gereken tavır nedir? Bu ayet-i kerime bize öğretiyor. Mevla Teala ibret alabilmeyi nasip etsin kardeşler. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Ya eyyühellezine amenu la tettebi'u hutuvati'ş-şeytan ve men yettebi' hutuvati'ş-şeytani fe innehu ya'muru bil fahşai vel munkar. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. صدق الله العظيم.
Muhakkak azametli Allah doğru söyledi. Rabbimiz şöyle buyurdu. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden kimseler. Muhatap kim bu ayetin başlangıcında kardeşler? Muhatap Müslümanlar. Allah kafirlere hitap etmiyor. Müslümanlara hitap ediyor. Herhangi bir ayet Allah ey iman edenler diye başladığında hemen peşinden sözleşme maddelerimizi, ezelde Allah ile yaptığımız anlaşma, ahit maddelerimizi bize hatırlatma gelecek demektir. Ya bazı emirler gelecek ya bazı yasaklamalar gelecek. Şimdi bakalım ne gelecek? Ey iman eden kimseler! La tettebi'u, tabi olmayın, takip etmeyin. Hutuvati şeytani, şeytanın adımlarını takip etmeyin. Şeytanı rehber edinmeyin. Onun ayak izlerinin arkasına basmayın. Ya bu şeytan ölümsüz, alim. Onun ayak izlerini takip etmem lazım. Çok kuvvetli, kaliteli bir rehber, çok zeki ve bütün insanlardan daha fazla ilmi sahip. Dolayısıyla onun adımlarını takip edeyim. O nereye basarsa sağlam yere basar. Çürük yere basmaz, çürük tahtaya basmaz o şeytan dersen ve şeytanın adımlarını takip edersen Allah senin burnunu pisliğe çıkartır. Meşhur atasözüdür. Kılavuzu karga olanın burnu pislikten kurtulmaz. Kılavuzu şeytan olanın burnu kibirden kurtulmaz. Burnu isyandan kurtulmaz. Allah'a isyandan kurtulamaz o. Kılavuzu şeytansa. Dolayısıyla kılavuzu şeytan yapmayacaksın. Kibirle beraber gelen bir şey daha vardır. Ahmaklık.
Her kibirli ahmaktır. Kainatı Allah yaratmış olmasına rağmen, üzerinde övündüğün o vasıfların tamamını Allah sana emaneten vermiş olmasına rağmen, herhangi bir vasfında övünüyorsan ve bunu diğer insanlara karşı bir yücelik sıfatı olarak ortaya koyuyorsan kibirlisin demektir. Ahmaksın demektir. Sana ait değil. Kabre girdiğin zaman güzel konuşma sanatından ayrılacak mısın? Güzel görme sanatından, gözlerinden ayrılacak mısın? Aklını kaybedecek misin? Ellerin, ayakların, o süper uzak doğu dövüş sporlarıyla donattığın vücudun eriyip yok olacak mı? Böcekler yiyecek mi seni kabre girdiğinde? Yiyecek. Bak, sana ait bir şey yok. Neyinle kibirleniyorsun? Neyinle gururlanıyorsun? Ahmak. Ahmaktan daha tehlikeli bir adam yoktur. Ahmağı gördünüz mü hemen kaçacaksınız. En kibirli adam en ahmak adam demektir. Kibir miktarıyla ahmaklık miktarı ölçülür. İmam Gazali İhya'da diyor ki, bütün dertlerin devası vardır. Allah'ın yarattığı bütün dertlerin, bütün sıkıntıların devası vardır. Küfrün bile devası vardır. Küfrün devası imandır. Bir adam bir gün önce kafirken bir Müslümanla tanışır. Müslüman ona birkaç söz söyler. İhlası sebebiyle tesirlidir. Kafir bu sözleri duyar, iman eder. Bak küfrün devasını buldu. İman etti. Küfür, geçmişteki elli yıllık küfür hayatı bitti, sıfırlandı. Küfrün bile devası var. Münafıklık. O Müslümanların en korktuğu şey. Münafıklığın bile devası vardır. Münafıklığın devası ihlastır, samimiyettir. Bir adam kendisinde münafıklık halleri ortada görüyorsa, işaretler görüyorsa omurgası yok. Hangi meclise gidiyorsa onlar gibi davranmaya çalışıyor, onların gönlünü almaya çalışıyor. Onlara olur diyor. Evet ya senin dediğin gibi. Halbuki konuşulan kişi hakkında bir dakika önce düşmanca konuşuyordu. Ama o kişiler o konuşulan kişi hakkında güzel konuştuğu için hemen onların dümenine girdi. Münafıklık yaptı. Onların gönlünü alabilmek için. Nifak ehli. Hangi yere giderse rüzgar o tarafa doğru eserse bu kişi de kendisini o tarafa sevk eder. Münafıklık. Allah'ın en sevmediği adamlar. Münafıklığın devası var. Devası ihlas, samimiyet. Allah için yapmak. İşi Allah için yaptın mı? Şu insan mı beni beğenecek? Bu insan benim hakkımda ne der? Acaba şunu kırar mıyım demezsin. İşi Allah için yaptın mı? Kırmamayı düşündüğün tek zat Allah olur. Her şeyin devası var ama ahmaklığın devası yok. Gazali devam ediyor. Diyor ki, eşeği gördünüz mü? Eşeğin önünden kaçın. Çünkü sesi en kuvvetli olan eşektir, ısırır. Eşeğin önünden kaçın. Katır gördünüz mü? Katırın arkasında durmayın, kaçın. Tepeler, katır arkasında bir şey gördü mü tekmeleri kaldırır, tepeler. Ahmak gördünüz mü? Her tarafından kaçın. Önü, arkası, sağa solu, üç yüz altmış derece çapraz. Ahmak gördün mü? Kaç. Kaç. Sakın yakınında durma. Çünkü ahmağa bela, musibet gökten bir şimşek gibi indiğinde yanında kim varsa onu da götürür. İsa Aleyhisselam'ı kaçarken gördüler. Dediler ki Allah'ın peygamberi nereye gidiyorsun? Kaçıyorum diyor. Bu felaketi ben hiçbir şey yapamam diyor. Kaçıyorum. Ya sen bir dua ile körleri iyileştiren, Kamburları düzelten bir adamsın. Tek dua ile. Bir İsmi Azam duası yapıyorsun. Kör bir anda iyileşiyor, gözü görüyor. Kur'an-ı Kerim'de ayetle sabittir. Ölüyü diriltiyorsun tek bir dua ile. Ölüyü diriltiyorsun. Sen nasıl kaçarsın? Diyor ki ahmaktan kaçıyorum. Bende İsmi Azam duası var ama ahmağa o bile tesir etmez. Ahmak yeryüzündeki en tehlikeli adamdır. Dolayısıyla şeytanın adımlarını takip etmeyin diyor Allah Teala. Çünkü şeytanı takip ettiğin zaman, rehberin karga olduğu zaman ahmaklaşırsın. Aklın yavaş yavaş eksilmeye başlar. Eksilir eksilir, sonra bir bakarsın ya ben bu hatayı nasıl yaptım? Ben böyle büyük bir hatayı nasıl işledim?